Herkese merhaba. Bugün kremasıyla birlikte pişen hem görsel olarak hem de lezzet olarak çok güzel bir kek hazırlayacağız. Hemen yapımına geçelim. Bir paket pudingimiz var. Ben vanilyalı puding kullandım. Siz kekle yakışacağını düşündüğünüz farklı bir çeşitte kullanabilirsiniz. Üzerinde yazan miktar kadar da süt ekliyoruz. Ekstra olarak da bir tane yumurtamız var. Tüm malzemeyi karıştırıyoruz iyice karışana kadar. Bu aşamada ocağımızın altı da kapalı. Evet, tüm malzeme karıştıktan sonra ocağı açıyoruz ve kaynayıp kıvamını alana kadar yine karıştırarak pişiriyoruz pudingi. Evet, pudingimiz hazır. Krema torbasını alıyoruz. Kıvam alana kadar en az bir dört beş saat buzdolabında beklemesi gerekiyor. Aksi takdirde kekin üzerine sıkarken yayılacaktır. Düzgün bir görüntü oluşmayacaktır. Üzerini kapatıp buzdolabına alıyoruz. Kekimiz için iki tane yumurta, iki yüz mililitrelik bardakla bir su bardağı şekerimiz var. Bir iki dakika mikserle rengi açılana kadar çırpacağız. bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı su ekliyoruz. Ben iki iki buçuk su bardağı arası un kullandım yine iki yüz mililitrelik bardakla. iki yemek kaşığı dolusu kakao, bir pakette kabartma tozumuz var. Bunları da karışana kadar kısa süreli tekrar çırpıyoruz. Kekimizin biraz koyu kıvamlı olması lazım. Üzerine kremayı sıktığımız zaman taşıyabilmesi için, aksi takdirde içine gömülecektir. İstediğimiz görüntüyü elde edemeyiz. Yağlanmış büyük boy yuvarlak borcama kek harcını yayıyoruz.
Üzerini de iyice düzeltmemiz gerekiyor. Soğumuş olan pudingi spiral şeklinde üzerine sıkıyoruz. Kullanmadan önce pudingin içindeki havaları mümkün olduğunca çıkarmaya çalışırsanız daha iyi olacaktır sonuç. Çünkü oralarda kopmalar oluyor sıkarken. Tüm puding bitene kadar ben bir sıra daha sıktım. Dilerseniz biraz daha geniş açabilirsiniz torbanın ağzını. Tek seferde bitecektir. Evet, tüm pudingimizi sıktık. Önceden yüz altmış beş derece ısıtılmış fırında da pişiriyoruz. Evet, kekimiz fırından çıktı. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Farklı tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.